Akif Orhan Oynuyor kanalından herkese selamlar dostlar, ben Akif Orhan. Bugün sizlerle beraber GTA 5'te Elsa moduyla beraber arkadaşlar karşınızdayım. Efsane bir videoyla karşınızdayım. Elsa için herkes bu videoya like atsın. Merhaba gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Ben Elsa. Bugün sizinle beraber uçuyoruz. Abi Karlar Ülkesi Elsa modu sizinle beraber karşınızdayız. Arabaya motora binelim gidelim. Hadi bakalım. Yollar bizim. Hop, kar yağmış yollardan. Darararan. Elsa, Elsa. Arkadaşlar Elsa olduk, gidiyoruz yollarda. Hadi bakalım, Elsa motora bindi. Elsa reis merhaba. Nasılsın reis? Reis yanlış sürüyorsun motoru. Reis öyle sürülmez motor. Elsa hop. Arkadaşlar bu videonun yorumlarını Elsa yazan herkese kalp ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hangi modlar gelsin daha var ya. Hangi modlar yapalım? Araba modları ve benzeri modlar. Hangi modların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ben sizin için çekerim arkadaşlar o videoları da. GTA 5 mod serileri devam ediyor. Evet, GTA 5'te Elsa olduk ve o şurada bir yer var. Neyse, şehrin içinden geçeceğiz arkadaşlar bugün. Bize bulaşanlara bulaşacağız. Bak şunları mesela vuralım. Oo bak, polis emmi falan da var. Polis mi bekçi mi ne? Merhaba bayım. Nasılsınız? Öncelikle ben Elsa. Tanıştığıma memnun oldum. Ne yapıyorsun burada? Al sana bir yumruk. Oo bak bak bak. Kadına el kalkmaz lan şerefsiz. Böyle böyle vururlar seni. Oğlum Elsa'yım ben, Elsa. Sen kimsin? Böyle kalırsın işte. O bak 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 ne vuruyor bak. Oğlum seni var ya yere sererim. Aa. Ne oldu lan? Yere serdim işte seni. Arkadaşlar bunlar bizi ne sanıyor ya? Ben koskoca Elsa'yım oğlum. Karlar ülkesi ulan bura benim mekanım lan. Siz ne diyorsunuz ya diyorlarmış Elsa falan. Evet geliyorum. Vallahi tabancamı çıkarttırmayın. Tabancamı çıkartırsanız ayva yersiniz vallahi. Arkadaşlar bu videoyu patlatın. Her like böyle. Her like sizin için bakın. Her like sizin için. Patlatın gelsin. Gönder gelsin like'ları. Hadi bakalım. Selamun aleyküm. Arabalar arabalar. Selamun aleyküm gençler. Allah, telefon çaldı. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın, telefon çaldı. Selamun aleyküm. Gençler dayı. Oğlum bodyguardlar sizin miydi? Al sana bir yumruk. Ne oldu lan? Dombili. Dombili bili bili bom. Hadi bakalım. Bizim buraya ne oldu? Oo hıza bak hıza. Sen Elsa'dan kaçabileceğini mi sanıyorsun he? Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Selfie mi çekiyorsun lan? Lan ne yapıyorsun lan? Dombili. Dombililerle derdimiz var. Hop. Senin de ağzına. Senin de şöyle. Gel lan sana. Herkese vuruyoruz abi. Gel lan gel dombili. Sana da vuracağım gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne oldu lan size? Oğlum siz Elsa'yı ne sandınız? Kafayı gömerim vallahi. Elsa'yım oğlum ben, Elsa Elsa.
Gel kardeşim gel gel gel. Al sana. Al sana da şöyle. Size de şöyle. Abi hepsine böyle. Vay eski boksörsün demek sen. Oğlum sen bana vurdun. Oğlum senin işin bitti lan şimdi. Sen nane yedin. Oğlum herkes bana geliyor lan. Lan yürüyün gidin. Hop. Oğlum Elsa'yım ben. Elsa, Elsa, Elsa. Sen kendini ne sanıyorsun lan? Ne sanıyorsun? Bakın şimdi baltayı çıkarttırma zamanı geldi. Al lan. Al sana balta. Al sana balta. Böyle kafanızı koparayım işte sizin. Oğlum Elsa'ya bulaşmayın bak. Etraf karlar ülkesi gibi oldu zaten, parladı. Parıl parıl parlıyoruz. Arkadaşlar İngiliz anahtarını indireyim bunların kafasına. Benim kafamı kızdırmasınlar. Ambulans kardeş sen de onları kurtarma ya. Allah aşkına. Ne oldu lan bu şehre? Ne oldu lan bu şehre? Şehir niye aydınlandı? Allah. Abi. Şehre bir şeyler oluyor, ben de anlamadım ama. Elsa şu an ışınlanıyor, bir şeyler oluyor. Hop. Şehir şu an düzeldi. Şehir şu an düzeldi abi. Polis abilerin mekanına geldik. Oraya bir basalım isterseniz, gelin. Oo, bıçak reisimizi aldık. Gelin lan. Önce şunlara bir yumrukla dalayım da. Yumrukla daha iyi dalınır. Yumrukla daha iyi dalınır arkadaşlar. Zopayla mı dalalım lan beyzbol sopası? Al sana beyzbol sopası. Hop. Hop. Yumruğu aldım. Hadi bakalım gençler. Hazır mısınız? Polis emmi merhaba. Ulan beni görmüyor musun? Ne oldu la? Tokadı yapıştırayım vallahi sana. Ne oldu lan? Şapkan mı düştü? Anam bana vurmak sen ha? Al lan sana. Al sana. Aa, şöyle vurduk. O artık o pert. O pert. Ondan hayır gelmez. Elsa reisimiz şöyle hızlıca na. Oy fena girdin reis ama. Kaç, kapıları açın yeğenim. Her neyse ben gidiyorum. Hop. Elsa'nın gücü adına. Elsa'nın gücü adına. Ha ha ha. Oo, havada bile yürüyorsun Elsa. Elsa kardeş. Paraşütü açtı. Uhu. Allah. Ağaca tosladık. Ağaca tosladık. Aman yarabbi. Olmaz böyle bir şey. Olmaz böyle bir şey. Etraf niye böyle oldu ya? Abi etrafa bir anda ne oldu böyle? Bir anda böyle ne oldu etrafa? Karlar ülkesi değil mi lan bura? Karlar ülkesi değil mi bura? Suya da düştük bak. Allah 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 Allah. Maşallah maşallah, Elsa'mızın kardeşi baya iyi gidiyor ya. Hop hop. Elsa kardeş. Elsa olduk, gidiyoruz. Evet. Abi şehre gideceğim ben. Hayır. Oho. Elsa şeytan çarpmışa döndü vallahi billahi. Hop. Abi parkur yapar gibi lan. Elsa kayıyor, Elsa kayıyor. Karlar ülkesi Elsa. Elsa araba gibi gidiyor. Elsa arabalarla yarışıyor. Elsa'yı kimse tutamaz. Elsa dünyanın en hızlısı. Elsa maraton koşusunda 42.195 metrelik koşuyu 42.196 metreye tamamladı Elsa. Oho!
Elsa paraşütünü açtı ve yere düştü. Pat. Dabadaklak düştü. Emmi selamun aleyküm. Emmi misin abla mısın ha? Emmi gibi gel. Ne oldu lan sana? Ne oldu lan sana? Ne oldu lan? Oğlum adam yok mu bana bulaşacak adam? Ne oldu lan? Oo sakala bak sakala. Senin sakalını yesinler. Gel şimdi sana bir bıçak vuralım. Gel sana bir bıçak vuralım. Hazır mısın? Hazır mı? Bence hazır. Çekici vuracağım kafana. Ne oldu lan? Kaçıyor mu? Korktun mu? Korkarsın tabii öyle. Al sana şöyle Mesut komiserin tabancasıyla. Hop. Ben onu vururum. Ne oldu lan? Hadi kalk. Hadi kalk. Elsa'yım oğlum ben. Mesut komiserin tabancasıyla vururum. Siz de mi korktunuz lan benden? Ha tam yerinden vurduk vallahi. Hop. Doldur mermileri. Pat. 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 İsterseniz daramalısı da var bunun. Oğlum altın silah gibi lan. Elsa'nın silahı da altın silah ha. Ne oldu lan? Şehrin içinden geçiyoruz. Biraz sahil kıyılarına gidelim. Biraz sahil kısımlarına gidelim. Sahil kısımlarına gidelim. Sahil kısımları şuralar. Bakalım. Oralarda dağıtmak istiyorum, merak ediyorum. Hop, çok hızlıyım ben. Çok hızlıyım ben. Oo. Ama öyle olmadı. Ulan Elsa dur Elsa. Elsa çıldırdı gençler. Elsa duramıyor yerinde. Elsa'yı kimse durduramıyor. Şuna baksana ya. Elsa'ya baksana abi, maşallah deyin şöyle bir nazar değmesin Elsa'mıza. Elsa ile daha başka hangi modlar gelsin yorumlara yazın. Oha! Basket, vallahi basket. Abi böyle bir ayar göremezsiniz. Böyle bir ayar göremezsiniz. Biz yapıyoruz bunu ya. Biz bu sporu yapıyoruz abi. Wow! Elsa bacakların kırılmadı değil mi? Arkadaşlar bu Elsa ölümsüz vallahi bu modda ha. Öyle bir Elsa modu yapmış adamlar ki fıstık gibi, çok beğendim. Oğlum lan. Paraşüt açarken düşmek nedir ya? En iyisi araba almak abi. Lan Elsa, Elsa oğlum Elsa düşmekten bir hoş oldu ya. Oğlum bura ne lan? Bura ne lan? Açın kapıyı. Işıklar mışıklar. Işıklar kırmızı mavi, ben bir şey yapmadım abi. Ne oluyor lan burada? Oğlum bura boş mu? Şimdi bura boş mu? Neyse. Bana bir araba. Oo güvenlik. Sen nasıl güvenliksin lan? Bir de güvenlik olacaksın. Çak oradan. Çak oradan. Çak oradan. Kalbinin ortasından indirdim. Araba. Gel buraya. Araba kaçtı lan. Oğlum siz benimle yarışamazsınız. Benimle yarışamazsınız. Benimle yarışamazsınız.
Oo pat. Benimle yarışamazlar, anlamıyorlar ama. Benimle yarışamayacaklarını bilmiyorlar. Oğlum yazık lan size. Vallahi billahi yazık. Ben burada bir bayanım. Bana bir yol vermiyorsunuz, şey vermiyorsunuz, araba vermiyorsunuz ya. Yazık size ya. Ben de koşarak giderim oğlum. Ben de koşarak giderim. Sizin arabanıza kalmadım. Sizin arabanıza kalmadım. Koşarak giderim bak, mezarlığa da girdim zaten. Çarpılacağız şimdi. Vallahi doldurayım sizi. Elsa'yım oğlum ben, Elsa. Elsa'yı hafife almayın. Ne oldu la? Böyle inerler işte. Denize az kaldı. Deniz kızı gibiyim maşallah. Oğlum herkesi korkutuyorum lan. Abi bu modu sevdim ben ha. Şurayı bir patlatayım. Patlatmazsam olmaz. İçime sinmez. İçime sinmez. Sizin siner mi? Benim sinmez. Elsa modu aldık o kadar. İçinden geçelim de. O araba araba araba. Arabayı sevdim. Arabayı alalım. Arabayı alalım. Arabayı sevdim. Hadi bakalım gençler. Like'ları atmazsanız like'ları atın. Arabayı alıp oğlum kontak yapsana. Elsa araba da sürüyor be. Driftçi miydim be? Eski driftçilerdeniz be. Hacı. Bizimle kafa tutmayın ha, tamam mı? Bizimle kafa tutmayın. Saatimiz kaç? Saatimiz kaç? Saatimiz gecenin 00.14'ü. 12'yi 14 geçiyor abi. 12'yi 14 geçiyor. Denize gidelim şöyle bir ya. Allah Allah. Burada yol yok mu? Arabaları da dağıtıyoruz ha. Denize geldik. Selamun aleyküm. Ne oluyor burada? Oo, sahile bak. Güzelmiş. Bakalım diye bakalım bakalım. Oh my god. Kimse yok mu lan sahilde? Sahilde niye kimse yok? Denizlerin dalgasıyım. Denize bak be. Kimse yok. Plaja geldik. Kışın gelmişiz Karlar ülkesine. Kimse yok. Olmaması normal. Ben böyle gidemiyorum. Ben arabayla gidemiyorum. Ben koşarak giderim. Sizden iyi giderim. Hop. Mermiden bile hızlıyım bak. Mermiyle yarış yapacağım. Woohoo! Mermiyi geçtim lan. Mermi arkamda kaldı bak, gördün mü? Gördün değil mi? Bak mermiyi geçtim abi. Mermiyi geçtim şimdi. Yani bak bir de işaret fişeği deneyelim. İşaret fişeği alalım. İşaret fişeği, işaret fişeği neredesin? Bu mu? Bu. Hazır mısınız? Bak gördün mü? Geçiyorum. Woohoo! Woohoo! Havadayken vurmak da güzeldi ha.
Oğlum ya bir de düşme ya, bir düşme. Bu düşme olayını sevmedim. Diğer olarak tüm modu sevdim. Bayağı sevdim. Elsa normalde böyle uçur mu bilmiyorum ama burada uçuyor. Arkadaşlar ben modu sevdim. Siz sevdiyseniz like atın. Başka videoda ne yapalım? Ben şehrin içinden geçtim. Eğlenceliydi. Siz de eğlenmişsinizdir umarım. Sizi de yaktık şöyle. Hop. İşaret fişeğiyle içinizden geçiyor sizin. Pat. Hadi bakalım biraz da arabalara. Pat. Bize artistik taslayana mekan taslarız oğlum. Şu arabaları şöyle bir atalım bakalım. Oğlum arabaların oradan dönüyor lan. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu arabaya şöyle bir sıksak ne olur? Hop. İçine sıkalım. Yeri sekiyor, geri sekiyor abi. Onun farkına vardım. Başka ne atalım? Bazuka atalım biraz daha. Oğlum. Alın lan size bomba. Abi çok sevdim lan. Karlar ülkesi oğlum bura. Karlar ülkesi. Gelin buraya. Hayır. Ama biz burada kötü Elsa olduk. Elsa normalde iyi. Elsa normalde iyi. Biz burada kötü Elsa'yız. Kötü Elsa modu. Evet. Uçmak güzelmiş yahu. Şaştım ya. Oo, bir yerlerin kırıldı ama. Her neyse. Ulan ne oluyor? Polis kovalıyor birini. Koş. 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 Yakalarız biz. Biz yakalarız polis emmi. Biz yakalarız onu. Merak etme sen. Sen onu merak etme, ben yakalarım onu. Oha lan. Polis emmi onun işi tamam. Siz boş verin onu. Onun işi tamam. Ben gidiyorum gayri, tamamdır. Bak hırsız yakaladık, gördün mü? Ne güzel. Uhu. Başka hangi modlar gelsin yorumlara yazmayı unutmayın gençler. Bugünkü videomuz buraya kadar da anam stop yaptık lan yanlışlıkla. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Uhu. Oh, bye. Bye. Görüşürüz.